Geçtiğimiz aylarda abi gözaltına alındığı için İsrail askerlerine meydan okuyan Filistinli kız Ahed Tamimi cesaretiyle tüm dünyada kendinden söz ettirmişti. Dünya gündemine oturan on üç yaşındaki Ahed Tamimi Hanzala Cesaret Ödülünü almak için İstanbul'a geldi.
ودتوه وين ودتوه؟ لا ما تقول كلام، وين ودتوه؟
Filistinli kız Ahed Tamimi İsrail askerlerine diklendi. O anlarda habercilerin kameraları kayıttaydı. Küçük kızın İsraillilere kafa tutuşu önce dünya görsel medyada yankılandı. Ardından o görüntüler internette en çok tıklanan videolar arasına girdi. on üç yaşındaki Filistinli kız bir anda dünya gündemine oturdu. Filistinlilerin yeni simge isimlerinden biri oldu. Tamimi, Başakşehir Belediyesi'nin davetlisi olarak annesi Neriman Tamimi ile beraber İstanbul'a geldi. Atatürk Havalimanı'nda Mavi Marmara gemisinde şehit olan gazeteci Cevdet Kılıç'ın ismi verilen Bilgi Evi öğrencilerinin karşıladığı Filistinli kız, zafer işareti yaparak gazetecilere poz verdi. Olay anını anlatırken yine özgüveni tamdı.
Türkiye'de olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. Erdoğan'ın vatanında olduğum için çok mutluyum. İsrail askerlerinden hiç korkmadım. Onlara Filistinlilerin korkusuzluğunu gösterdim.
إذا أخذتوا شجرة زيتون بنزرع مية زيها.
Filistinli Tamimi'ye o anlardaki cesaretinden dolayı Hanzala Cesaret Ödülü verilecek.
وين ودتوه؟ وين ودتوه؟ لا ما تقول كلام، وين ودتوه؟